MyCryptoRadio Haber.
Yönetimi altında altmış beş milyar dolardan fazla varlık bulunduran VanEck'in Spot Bitcoin Borsa Yatırım Fonu başvurusu A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu tarafından üçüncü kez reddedildi. Komisyonun aldığı kararı eleştiren A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu üyeleri Mark Uyeda ve Hester Peirce açıklamalarında, bizim görüşümüze göre komisyon bu spot Bitcoin E T F'lerini regüle edilmiş borsalardan uzak tutmak için diğer spot E T F ürünleri için uyguladığı tarifeyi uygulamıyor. S E C'in yasa gereği emtiaya dayalı E T F'leri onaylama politikasındaki değişiklikleri açıklaması gerekiyor. Aksi halde verilen kararlar çifte standart ürünüdür ifadelerini kullandılar. Haziran ve Kasım iki bin yirmi ikideki reddedişlerin ardından on Mart tarihinde gelen son kararla birlikte VanEck'in başvurusu toplamda üç kez geri çevrilmiş oldu. VanEck'in başvurusunun onaylanması durumunda E T F C B O E B Z X borsasında listelenecekti. A B D'nin en büyük ilk yirmi bankasından biri olan Silicon Valley Bank'in iflası sonrasında Circle'ın kırk milyar dolarlık rezervinin üç nokta üç milyar dolarını ilgili bankada tuttuğunu açıklamasının ardından merkezi kripto para borsalarından yedi nokta dört milyar dolar U S D C çıkışı yaşandı. On-chain analitik platformu Scope protokolün ortaya koyduğu verilere göre Circle'ın açıklamalarının ardından kripto para sektöründe faaliyet gösteren birçok aktör U S D C varlıklarını tasfiye etti. Milyar dolarlık yatırım şirketi Jump Trading yüz elli milyon U S D C tasfiye ederken Wintermute ve Falcon X'in A B D'li kripto para borsası Coinbase üzerinden iki nokta dört milyar dolarlık U S D C tasfiye ettiği görüldü. DefiLlama verilerine göre Ethereum ağı üzerinde dolaşımda bulunan U S D C miktarı son yirmi dört saat içerisinde yüzde beş nokta dört oranında düşüş gösterirken Tron ağı üzerinde dolaşımda bulunan U S D C miktarı yüzde otuz dokuz oranında azaldı. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira doksan yedi kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi lira on dokuz kuruş seviyelerinde. Gram altın bin yüz kırk lira, çeyrek altın bin sekiz yüz yetmiş altı lira, yarım altın üç bin yedi yüz elli sekiz lira, tam altın ise yedi bin dört yüz seksen iki lira. Gümüşün gramı on iki lira elli bir kuruş, Brent petrol seksen iki dolar yetmiş sekiz sent seviyelerinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.